Yaşam kahvaltı salonumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Hmm, bir numaralı yaşam kahvaltı salonu. Kedileri bulun bulun. Sevin, isterseniz kucağınıza alın. Mesela burada böyle oyun parkımız var, şişme oyuncaklarımız var, futbol sahamız var. Toptan siz gezebilirsiniz. Buradan verebiliriz İsterseniz.
Evet arkadaşlar. Şimdi size e, kahvaltı salonumuzu göstereceğiz. Ondan önce numaramızı tekrarlamak istiyoruz. sıfır beş yüz kırk beş altmış dört yüz elli beş kırk dört altmış dört. Çok pardon. Evet arkadaşlar. Kahvaltı salonumuzda iç ve dış mekanlar var. Dış, e, iç mekanı şu an kullanmıyoruz yaz olduğu için. Size böyle gösterelim. Kahvaltı salonumuz. E, hijyen var. Hijyen de bir numarayız. Burada şişme oyuncaklarımız. Oyun parkımız. Mutfağımız herkese açık. Ee, böyle gördüğünüz hemen size. Çocuklarımız parkta oyunlar oynuyor.
Şişme oyuncağımız.
Gördüğünüz gibi.
Böyle trambolin şeyimiz.
Burada e, ustamız bazlama yapıyor. Gözümüzün önünde.
Yani
İnsanlar çok mutlu bir şekilde kahvaltılar. Kahvaltımız e, Uşak'ın bir numaralı kahvaltılarından. Burada da
tamam, bitiyor.
kahvaltı salonun sahibi var. Görüşürüz arkadaşlar.